Hedefimiz ilk koşu testi olduğundan biraz daha düşük hızlarda koşmakta ama o sınırı da aştık. Allah'a şükür başarılı bir şekilde ilk otomatik taksi ve koşu testini Kızılelma başarıyla tamamladı.
Baykar tarafından kendi öz kaynaklarıyla milli ve özgün olarak geliştirilen, ülkemizin ilk insansız savaş uçağı olarak görev yapacak olan Bayraktar Kızılelma'nın geliştirme sürecinde önemli bir aşama başarıyla tamamlandı. Bayraktar Kızılelma ilk otomatik taksi ve koşu testini başarıyla geçti. Bayraktar Kızılelma, Tekirdağ Çorlu'da bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne hafta başında intikal ettirildi. Burada önce emniyet bağlarıyla yapılan otomatik taksi testleri başarıyla tamamlandı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar'ın yönettiği emniyet bağları olmadan gerçekleştirilen ilk otomatik taksi ve koşu testi başarıyla tamamlandı. Böylece Bayraktar Kızılelma ilk uçuşuna bir adım daha yaklaşmış oldu. Bayraktar Kızılelma özellikle kısa pistli gemilere iniş kalkış kabiliyetiyle muharebe sahasında devrim gerçekleştirecek bir platform olacak. Türkiye'nin inşa ettiği ve halihazırda seyir testlerini gerçekleştirdiği TCG Anadolu gemisi gibi kısa pistli gemilere iniş ve kalkış kabiliyetine sahip olacak şekilde geliştirilen Bayraktar Kızılelma bu yeteneği sayesinde deniz aşırı görevlerde önemli rol üstlenecek. Bu kabiliyetiyle Mavi Vatan'ın korunmasında stratejik bir rol üstlenecek. Bayraktar Kızılelma tasarımından elde edeceği düşük radar izi sayesinde en zorlu görevleri başarıyla gerçekleştirecek. 6 ton kalkış ağırlığına sahip olması hedeflenen Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı milli olarak geliştirilen tüm mühimmatları kullanacak ve planlanan 1500 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesiyle büyük bir güç çarpanı olacak. İnsansız savaş uçağı milli AESA radarla yüksek durumsal farkındalığa da sahip olacak. İnsansız hava araçlarından farklı olarak agresif manevralarla insanlı savaş uçakları gibi hava-hava muharebesi gerçekleştirebilecek olan Bayraktar Kızılelma, yerli hava-hava mühimmatlarıyla hava hedeflerine karşı da etkinlik sağlayacak. Bu kabiliyetleriyle harp sahasında dengeleri değiştirecek. Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde yürütülen Akıncı Projesi kapsamında Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA'da da benzer bir süreç yaşandı. Bundan tam 3 yıl önce Kasım 2019'da ilk taksi testini tamamlayan Akıncı, 6 Aralık 2019'da ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi.
Akıncı ilk uçuşundan yaklaşık 1,5 yıl sonra 29 Ağustos 2021'de envantere girdi. Bayraktar Kızıl Elma'da da benzer bir süreçle ilerleniyor. Baykar'ın yaklaşık 20 yıllık derin teknoloji birikimi ve tecrübesiyle geliştirdiği Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma yer testlerine devam edecek. İlk uçuşun yakın zamanda gerçekleştirilmesi hedefleniyor. Baykar yaklaşık 20 yıl önce insansız hava araçları geliştirmeye başladığı ilk andan bugüne kadar toplam gelirinin %75'ini ihracattan elde etti. 2021 yılında Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından savunma ve havacılık sektörlerinde ihracat lideri olduğu açıklanan Baykar'ın 2022 yılında imzaladığı sözleşmelerin %98'ini ihracat anlaşmaları oluşturuyor. Baykar, 2022 yılı itibariyle Bayraktar TB2 SİHA'lar için 24 ülkeyle, Bayraktar Akıncı TİHA içinse 5 ülkeyle ihracat sözleşmesi imzaladı.